Merhabalar dostlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta gerçekten birbirinden güzel, birbirinden özel birçok tür var elimde. Bakın şöyle bir kaktüsüm var arkadaşlar. Bu kaktüsümüz pembe çiçekli, formları muhteşem. Şöyle bir tane saksıyı alıp göstermek istiyorum size. Bakar mısınız arkadaşlar? sekiz buçukluk saksıda ama bakın formu o kadar güzel ki dolu dolu. Hani bunu on birlik saksıya alsanız emin olun hiç sırıtmayacaktır. Elimde oldukça fazla var. Yine hemen yan tarafa geçiyorum. Burada da çok güzel leş kaktüslerimiz var. Saksılarımız dolu dolu. Leş kaktüslerinin zamanı yaklaştı. Hemen buraya geliyorum. Burada da Barkley'lerimiz var. Bu da biliyorsunuz özel bir leş kaktüsüdür. Ayrıca şu anda indirimde arkadaşlar. Hem de çok güzel bir indirimde. Şöyle bir tane Sulca Rebutiam kaldı. Burada avoniyalarım ve burada geçen haftadan e, gelen ithal türlerim. Şöyle bakın bir tane fukuryum var burada. Laşteyalar, lovibalar. Şu özel kaktüsüm de çok güzeldir. Variegata bir kaktüs. Yine burada bu türüm ve burada da pitayalarım var arkadaşlar. Ve bakın ne geldi. Bakar mısınız? Önceki yıllarda çok fazla talep gören parlak yapraklarıyla e, devamlı kalıcı bir bitkidir. Masanızın üzerinde bakmaya devam edebilirsiniz. Kış aylarında dondan korumanız yeterli arkadaşlar. Şöyle bakın buğday başağı gibi bir başak çıkarıyor ve üstünden de böyle güzel turuncu çiçeklerini açıyor. Yapraklarının parlak olması da gerçekten çok göz alıcı bir durum. Sayılı adette satışta. Bu kısımda arkadaşlar şöyle e, Aeoniumlarım var. Bu hafta Aeoniumlarda canlı yayına özel indirimler yapacağım. Buradan bunu da duyurmuş olayım. Şöyle dostlar. Ve arkadaşlar bu hafta bol bol kaktüs getirdim. Bu kaktüsümden son iki tane kaldı. Şu kaktüsümden son iki tane kaldı. Şöyle bakın çok güzel köklü bir ejder yumurtası var. Son bir adet. Devamı yok. Yine burada çok güzel bir kaktüsüm var. Bunlardan da son üç adet kaldı. Şöyle bir kikom var arkadaşlar. Üstünde şöyle bir e, leke olduğu için fiyatı bu şekilde. Ve burada bakın çok güzel Euphorbia kaktüslerim var. Bu hafta yenilerini getirdim. Devamı olsun istedim. Şöyle bir laşlayan var. San Pedro variegata arkadaşlar. Ve burada çok güzel bir Euphorbia'nın kristatı var. Her saksıda iki kök olarak ve sadece son üç adet var arkadaşlar. Şöyle fiyatını da görün.
Burada da çok güzel NATO kaktüslerim var. Bunları da düz beş yüze indirdim. Almak isteyen arkadaşlarım varsa haberi olsun. Şöyle bir tane beyaz hayaletim var. Şurada bir tane Juspertim var. Ve arkadaşlar bakın. Şu eforbiyaları bu hafta getirdim. Kocamanlar. İtalya'dan gelmiş İtalya ürünler. Hem de kocaman kocaman, sadece iki tane var. Ve arkadaşlar kaktüslerimiz bu hafta çok güzel. Bakın şöyle sprelislerim var. Şöyle burada kocaman saksılarda. Bunlar on ikilik saksı, bilginiz olsun. Kocaman kocaman kaktüslerim var ve bazı türlerden bir tane. Ve bakın şöyle diken güzeli bir kaktüs buldum. Benim sevdiğim kaktüs cinsleri arkadaşlar, bakar mısınız? Dikenleri o kadar büyük büyük ki ben bayıldım bu türe. Çok güzel. Ve burada on üçlük saksılarda bakın şöyle kocaman kaktüslerim var. Görüyor musunuz ne kadar güzeller? Hele şunun dikenlerine bakın arkadaşlar. Bunun dikenlerine ben hayranım. Şöyle çok güzel melolarım var. Toprak saksıda hem de. Şöyle de bir kaktüsüm var. Bundan tek devamı yok. Ve yine burada diken güzeli bir kaktüsüm var. Kakt-, dikenlerin rengine bakar mısınız? Ve şöyle de bir kaktüs buldum. Bundan da tek. Geçen hafta getirmiş olduğum toprak saksılı kaktüslere çok fazla talep oldu. İsteyen arkadaşlarım vardı. Onlardan da şöyle getirdim arkadaşlar. Ee, bunlar mix olarak satıldığı için bazı türlerden bir adet var. Bazı türlerden iki adet var. Şöyle. Özellikle altın fıçı soran arkadaşlarım vardı. Bakın bundan da bir tane var. Yine bundan bir tane var. Altın fıçımızda iki tane var. Ve burada çok güzel şöyle kristal kaktüslerim var arkadaşlar. Onlar da çok güzel. Ee, böyle bir kaktüsüm var. Özel bir tür biliyorsunuz. Şöyle. Bunlar da indirimde şu anda. Ve burada kırmızı çiçekli kaktüsüm, ee, sayılı adette satışı devam ediyor. Hemen sizi diğer rafa getirdim. Böyle bir sukulent buldum arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar iki litrelik saksılarda şöyle kocaman kocaman. Bakın burada şöyle ikişerli üçlü rozetler halinde. Bakın bu on ikilik saksı arkadaşlar, boyutunu anlayabilmeniz için kocamanlar. Yine burada. Dediğim gibi arkadaşlar, Instagram canlı yayın satışında çok güzel indirimler yapacağım bu hafta. Ee, indirimli sat-, e, alışveriş yapmak isteyen arkadaşlarımı canlı yayınımıza bekliyorum. Şöyle sun setimizden son bir tane kaldı. Şöyle bir, e, Sansevieria var arkadaşlar. Bundan son bir tane kaldı. Yine Suyon Frill'den son bir adet var.
Ee, geçen haftalarda getirmiş olduğum dev saksıdaki sansevieryalardan bir arkadaşımız almıştı WhatsApp'tan ve canlı yayına çıkaramamıştım. Yine aynı sansevieryalardan buldum. Şu e, bilek olarak geçen özel tür, bakın şu şekilde. Bunlar da yine geçen hafta getirmiş olduğum türlerden ve gerçekten çok büyükler arkadaşlar. Hani öyle küçük sanmayın bunları. Şöyle bakın göstereyim. Bakar mısınız kaç tane yavrusu var? E, inanın bilmiyorum ve saksıyı şu an zor kaldırıyorum. O kadar ağır. Ve burada bakın ne var. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Hepsi yavru yapmış yanlarından. Ve arkadaşlar bakın ne buldum. Bu etçil bitkiyi tanıyorsunuzdur. Daha önceki aylarda da getirmiştim. Şöyle sürahileri olan ve sürahilerin içine sinek yiyen çok güzel bir bitki. Şöyle bakın. üç tane getirdim. Fazla yok elimde. Koleksiyonluk güzel bir bitkidir. Almak isterseniz kaçırmayın diyebilirim. Ve tabii ki millisiz olmaz. Yine böyle çok güzel. Kaçlık saksı demiş, hemen bakalım. Onluk saksıda kocaman milliler var. Fiyatları da emin olun çok hesaplı. Ve hemen buraya geçiyorum. Burada da yine şöyle on ikilik saksılarda kocaman kocaman red trigonolarımız satışta arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Bu arada haftaya atlaslarımız da satışta olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın ahtapotlarımız çiçek açmak üzere. Burada da arkadaşlar genelde bir iki tane kalmış olan ürünlerimiz. Şöyle göstereyim sizlere. Pulvinatalarımız. Şöyle tesbihlerim. Birçok türüm. Bu şekilde. Rainbow'ları buraya aldım arkadaşlar. Çünkü rainbow'lar yaz günlerinde e, çok güneş görmeyi sevmiyorlar. Akşam su verdim. Bakın üstünde suyu da var. Ve burada kardeşlik bitkilerimiz var. Pilealar. Şu kısımda dark water'lar ve serperler. Şöyle bir tane de pendensim kalmış. Yine burada fiyatları uygun olan beş buçukluk saksılı bitkilerim satışta. Burada da Rainbow'un küçük boyları var. beş buçukluk. Yine burada Julia'lar, dekorumlar ve koperiler var. Çinlileri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunları WhatsApp'tan incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü hepsi indirimde şu anda. Hemen sizi bu tarafa geçiriyorum. Burada da yine birçoğu, e, çok az sayıda kalmış. Çoğundan bir ya da iki tane kalmış. Farklı. E, bakın şu S P çok güzel bir tür. Birçok farklı türüm satışta.
Renklerin güzelliğine bakın. Özellikle bakın şunlar çok güzel oldu arkadaşlar. E, Morgans her yaprak arasından çok güzel yavru çıkardılar. Etnalarımız var. Şöyle Blue Miniman var şurada bir tane. Özellikle bu Suyon White Variegatalar da çok güzel oldular. Bakar mısınız? Keyifleri gerçekten çok güzel. Burada da yine farklı tür Peach Pride'lar, işte e, Spot Deer'lar. Şurada egzotiğimiz var. Yine Linguans'ların küçük boyları mevcut. Birçok türümüz satışta. Şöyle duble edilislerimiz var. Şu şekilde. Hemen buraya geçiyorum. Burada da arkadaşlar işte obesalarım. Bakın obesalar çiçek açmaya başladı. Çiçek açıyor mu diye soran arkadaşlarım vardı. Görüyor musunuz arkadaşlar, ortadan çiçek saplarını çıkardılar. Burada şöyle bir kaktüsüm, pardon, etiketler karışmış. Bu bunun etiketi, evet, bunun etiketi de turbino. Şöyle bakın arkadaşlar, turbinolar da şu an çiçekte. Görüyor musunuz çiçeklerini? Bu da çok güzel bir kaktüstür. Elinizde yoksa tavsiye edeceğim bir tür. Hemen buraya geçtim. Burada da fuşya çiçekli kaktüsüm, Japonikam ve kırmızı çiçekli kaktüsümle e, seradaki bütün ürünleri size göstermiş bulunuyorum. Evet dostlar, bugünlük benim size göstereceklerim bu kadar. Sizler de alışveriş yapmak istiyorsanız ister WhatsApp e, sipariş hattından ya da pazar günü saat yirmi otuzda Instagram canlı yayından yapacağım satışa katılarak indirimli ürünleri kaçırmayabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İzmir Kemalpaşa'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.